Scream 7, efsanevi Çığlık serisinin en kritik halkası olarak geliyor. Peki vizyon tarihi ne zaman ve bizi neler bekliyor? Bu filmde büyük bir kırılma var. Melissa Barrera ve Jenna Ortega projede yok. Hikaye tamamen yeniden şekillendi. Ancak efsane geri dönüyor. Sidney Prescott, yani Neve Campbell, bu kez hikayenin tam merkezinde olacak. Söylentilere göre hikaye ya köklerine, Woodsboro'ya dönecek ya da Sidney'in geçmiş travmalarıyla yüzleştiği son büyük savaşı olacak. Scream 7'yi anlamak için geçmişe, her şeyin başladığı yere gitmeliyiz. İşte kronolojik hikaye. 1996 Woodsboro. Her şey Sidney'in annesinin ölümüyle başladı. Katiller sevgilisi Billy ve arkadaşı Stu'ydu. Scream 2'de intikam üniversiteye taşındı. Scream 3'te ise Hollywood'da Sidney'in üvey kardeşi Roman'ın asıl tohum olduğu ortaya çıktı. 2011'de Scream 4 ile sosyal medya çağı başladı. Amaç artık sadece öldürmek değil, viral olmaktı. 2022 ve 2023 filmleriyle yeni nesil ve fanatiklik teması işlendi. Ghostface artık bir maske değil, nesilden nesile geçen bir lanet. Scream 7'nin 2026 civarında vizyona girmesi bekleniyor. Sidney Prescott varsa Scream hala hayatta demektir.